üç, iki, bir. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımı bildiriyorum. Özlem'de iki bin altı yüz kanalındasınız. Evet arkadaşlar, şimdi size en sevdiğim eşyalarımı bir yerde toplamaya çalışacağım. En sonunda baş bir yere koyacağım. İlk önce hemen şöyle bir başlayalım hemen. Hızlıca başlamak istedim. Şöyle stickerlarımla dolu. Burada şu anda bunun içinde üç bin lira yakın sticker var. Bu bir de. Bu zaten biliyorsunuz. Bu direkt sticker. yirmi, on altı yirmi sayfa falan. Böyle. Şöyle bakın. Fiyatına inanamayacaksınız. yüz seksen dokuz T L'ydi. Yani çok seviyorum o yüzden. Çok değerli kınıyorum ben. beş tane doğum günü kartları. bir, iki, üç, dört ve beş. Ay beş. Şöyle koyuyorum. Bu şu anda altı yüz yedi yüz T L. Ay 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 ay. Bir adet de böyle. Daha yani bitmedi. Ee, nerede nerede? Arkadaşlar <clears throat> bir de bunun kromilisi vardı. Bulamıyorum bunun kromilisi. Yani ben de üç tane sticker. Ay dört tane, ne alakalı? dört tane sticker defterim var arkadaşlar. Bayağı şey öyle. Şöyle melodi falan var. Çok hoşuma gidiyor bu. Ben bunu yani çok seviyorum. Tek anlamıyla. Ben arkadaşlar şuraya şöyle şu zarfın içine. Ay. İçinde iki tane fotoğrafım varmış. Bir tane böyle. Bir tane de böyle var. Tam sığdı.
Hemen kendime şuradan küçücük bir hediye paketi hazırlıyorum. Ay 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 çok kaşındı, çok kaşındı. Bunun kromisini bulursam koyacağım. Hediye paketimi açıyorum. İçinden ilk önce şöyle bir böyle bir kitap çıktı. Böyle bir kitap çıktı. Beş tane bunlardan çıktı. Altı tane de olabilir. Bunlar başka bir şey yok. En sevdiğim eşya bu kutunun içine koymak zorunda çünkü kocaman. Yani mini Fashions'ların eskiden bunun içindeydi. Ama artık yerleri var. Mini Fashions'ların. Ay çok ağır. Bunların ikisini yok. Edelim valla. Böyle. Ama arkadaşlar ben hemen şöyle cüzdanımı değiştirmek istiyorum. Benim şimdi cüzdanım bu. Yeni cüzdanım da B T S'den. Çok güzel kokuyor. Girer girmez bozukluk düştü bir tane. Şöyle şöyle kartı bulmam lazım artık. Ben kullanıyorum. Şu kartım var. Bu kartım var. Bu kartım var. Bu kartım var. Bu kartım var. Ve bu kartım. Tamam. Ay. Çok bir şey boşalttım gibi gelmedi bana. Ay çok az kart. Bir on tane var sanırım. Bilmiyorum. Ve yirmi beş T L şeyim çıktı. Cih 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 ötsün diye.
Ay, yanlış yere koydum. Evet, şunu da koyalım. Evet, yeni cüzdanım bu. B T S'li. Bunu artık bu poşete koyma zamanı geldi. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın.